Oha Tombiş şuna bak. Burada zengin Gürol USB'si var. Burada da fakir Tombiş USB'si var. Hadi bakalım bunları yerden alalım ve götürelim. Hadi bakalım Tombiş. Şimdi bu USB'leri bilgisayarımıza takacağız.
Göğe amca, acaba bu zengin ve fakir USB'sini takınca neler olacak?
Vallahi Tombiş ben de çok merak ettim. Hadi gel bakalım. İşte bilgisayarım burada. Hemen şimdi arkadaşlar şöyle bilgisayara takıyorum. He, bir saniye, neler oluyor? Hayır, hayır. Aa! Ha? Burası neresi böyle ya?
Oley Göğe amca, şuna bak, benim traktörüm var. <laughs> Çok güzel değil mi?
Traktör mü? Oha! Aa, bir dakika, burada ne yazıyor? Arabayı tamamla mı? Aa, burada araba yapacağım arkadaşlar kendime sıfırdan. Ve burada da görmüş olduğunuz gibi araba parçaları var. O zaman hemen şöyle ilk öncelikle arkadaşlar arabanın tekerleklerini alalım. Ve arkadaşlar arabanın tekerleklerini buraya yerleştirelim. Hadi bakalım, buraya koyduk, buraya koyduk, tamamdır. Arabanın tekerleklerini koyduk arkadaşlar. Ve sonrasında da sandıktan şöyle elmas bloklarını alacağım. Ve elmas bloklarını da buraları şöyle yerleştireceğim arkadaşlar. Bir nevi yani buraya bir araba yapacağım. Hadi bakalım, buraya da şöyle koyalım, buraya da koyalım, tamamdır. Arabanın gövdesini yaptık. Şu anlık yani çok da bir şeye benzemiyor ama birazdan göreceğiz bakalım. Şimdi burada da arkadaşlar arabanın motoru var. Arabanın motorunu buraya takıyoruz abi. Sonrasında da arkadaşlar bunları alalım şöyle. Bu arabanın fren kısmı arkadaşlar. Arabanın fren kısmını tam nereye koyacağız? Bence tam buraya koymamız lazım. Aynen böyle. Sonra arabanın da öndeki kısmını da buraya koyuyoruz. Oha, vay canına, şuna bakın. Arkadaşlar elmastan bir süper arabam oldu. Vay be, çok iyi.
Göğe amca, senin araban çok iyi oldu. Benim traktörüm var.
<laughs> Ne oldu Tombiş? Daha demin traktörün hava atıyordun. Ne oldu? Ezik traktörcü seni.
Ama benim arabam daha hızlı.
Öyle mi?
Evet.
Hadi bakalım o zaman. Şimdi yarışa başlayacağız. Ben de hemen şöyle arkadaşlar arabama biniyorum ve Tombiş'le birlikte araba yarışına başlayacağız. Abi şuna bakın ya. Elmastan süper bir araba. Çok iyi gözüküyor.
3, 2, 1.
Hadi bakalım yarış başladı. Evet arkadaşlar, elmas süper arabamla gaza basmaya başladım. Arabam çok iyi. Aa, Tombiş'i geçiyorum. Ha Tombiş ne oldu? Ezik Tombiş.
Hayır, ben seni geçeceğim, ben seni.
Hayır, ben seni geçeceğim. Yarışı ben kazanacağım ve garaj kapısına ben ulaştım. Ve ben kazandım. Yarışmayı ben kazandığım için Tombiş bak elime elmas arabam geri geldi.
Of ya, benim traktörüm patladı. Bir de fakir traktörüydü Göğe amca.
Evet Tombiş, seninkisi fakir traktörüydü. Aa, bu da ne? Burada doğru kapı, yanlış kapı oyunu var. Ve burada sorumuz var arkadaşlar. Ne yazıyor? 5 artı 7 kaç eder? 12 mi? 15 mi? Tombiş.
Göğe amca benim matematiğim çok kötü ya.
Evet Tombiş, gerçekten benim de çok kötü. Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız be? 5 artı 7 kaç eder? Hadi bakalım, 12 mi yoksa 15 mi?
Göğe amca bence 15 eder, ben 15 diyorum.
Tombiş iyi misin? Tombiş dur.
Ha?
Hayır. Arkadaşlar Tombiş yanlış cevap verdiği için lava düştü. Ya Tombiş ya. O zaman geriye tek cevap kaldı, o da 12 arkadaşlar. Ben de 12'yi seçiyorum. İşte bu. <laughs> Şuna bakın, doğruyu seçtim.
Of ya, ben lava düştüm Göğe amca ya.
Evet Tombiş, sen lava düştün ve yandın. Ve ikinci sorumuz. Ne yazıyor burada? 3 çarpı 3 kaç eder? Abi çarpım tablosunu hiç bilmiyorum, gözünü seveyim ya. Nasıl yapacağız ya?
Göğe amca 9 mu eder acaba?
Aslında bir dakika Tombiş. 3 kere 1 3, 3 kere 2 6, 3 kere 3 9. Aynen. Evet Tombiş ha, doğru bildim vallahi. Bakalım. Evet doğruymuş. Bak eğer yandaki kapıyı seçseydik lava düşüyormuşuz vallahi.
Göğe amca bak burada bir tane daha soru var.
Aha bir tane daha var. Ne yazıyor burada? 14 eksi 4 kaç eder? 8 mi yoksa 10 mu? Bunu size bırakıyorum arkadaşlar. Haydi bakalım herkes yorumlara yazsın. 14'ten 4 çıkarırsak kaç kalır? 10 mu kalır yoksa 8 mi kalır?
Göğe amca bence 8 kalır, 8.
Tomuş dur artık ya, bir şey seçme. Allah Allah. Bakayım yorumlarda ne yazmışsınız arkadaşlar? Herkes 10 yazmış Tombiş.
10 mu?
Evet Tombiş, herkes 10 yazmış. Bakalım. Evet. İşte bu doğru.
Of ya, ben demek ki yanlış bilmişim demin.
Ya Tombiş senin kafanı vursaydım bak buradaki lava düşüyordum ve yanıyordum. Aha burada bir kapı çıktı. Hadi gel girelim bakalım. Nereye gideceğiz? Ha, burası neresi böyle? Aa Tombiş.
Hayır Göğe amca şuna bak.
Bizim mekanımıza öyle izinsiz giremezsin Tombiş. Burası kakaların mekanı.
Kaka adamlar lütfen bana bir şey yapmayın, olur mu?
Bunun bedelini ödeyeceksin Tombiş. Kaka adamlar haydi bakalım saldırın Tombiş'e.
Hayır olamaz. Göğe amca yardım et. Kaka adamlar bana saldırıyor. Göğe amca, Göğe amca. Amanım. Bir de bunlar çok kötü osuruyor ya. Yapmayın. Bırakın beni. Bırakın beni.
<laughs> Arkadaşlar şuna bakın, kaka adamlar Tombiş'i kovalıyor.
Bırakın beni. Bırakın beni.
Buraya gel Tombiş. Senin işini bitireceğiz. <laughs> Kaka adamlardan kaçamazsın.
Bırakın beni. Bırakın beni. Hayır. Olamaz. Öleceğim. Öleceğim. Bırak. Bırak. Bırak.
Aa arkadaşlar Tombiş gidiyor. Vallahi gidiyor arkadaşlar Tombiş. Aa gitti. Ana kaka adamlar vallahi Tombiş'i mefta etti arkadaşlar. <laughs> Neyse benim önümde de burada bir elmas parkuru var. Hadi bakalım arkadaşlar, bu elmas parkurunu tamamlayıp şuradaki kapıya ulaşmamız gerekiyor. Hemen şimdi ilerleyelim bakalım şuradan şöyle hop buraya geçtik, tamamdır. Abi çok dikkatli olmamız lazım çünkü burada elmas dikenleri var arkadaşlar. Şunlara bakın.
Çok korkunç gözüküyorlar vallahi. Çok tehlikeli gözüküyorlar. Hadi bakalım. Şimdi buraya geldim ve buradan da şöyle geçtik. Ve sonrasında da şuraya. Huu, merdiveni tutunmayı başardım. Sonra nereye atlayacağız? Şöyle bakıyorum. Aa, burasıymış. Hemen buraya şöyle atlıyorum ve tamamdır. Ana. Şimdi buraya atlayacağım ama arkadaşlar buradan dikkatli bir şekilde şöyle yavaş yavaş geçmem lazım. Eğile eğile şöyle şöyle dikene yoksa batabilirim. Tamamdır. Geçmeyi başardım. Sonrasında buradaki bloğu atlayacağım ve buradaki bloğu atlayacağım ve buraya atlayacağım. Aa, olamaz. Şuna bakın arkadaşlar, merdivenler zikzaklı şekilde. Yani bazı merdivenler kırık. O yüzden buraya dikkatli yapmam lazım. Hadi bakalım şimdi. Tam şöyle atlıyoruz. Oh tamam, kaldık burada arkadaşlar. Sonra şöyle hadi. Ah, tamam tamam, sağ yapacağım. Huu. Vallahi ne kadar zor bir parkur burası ya. Tamam. Sonra buraya yapacağız ve burası. Yaşasın. İşte bu, geçmeyi başardım arkadaşlar. Hop buraya geçiyoruz, buraya geçiyoruz. Sonra hop buraya atlıyorum. Ve kapı da burada, hemen şöyle geçiyoruz. Yaşasın. Aa Tombiş.
Göğe amca kaka adamlar bana saldırdı.
Aa bir saniye, şuna bak. Önümüzde iki tane kapı var. Bu ne? Işık kapısı ve karanlık kapısı.
Göğe amca ben ışık kapısını seçiyorum. Işığa gidiyorum ben. Karanlıkta duramam. Korkarım. Hadi bay bay.
Hayır dur. Ya Tombiş ya. İlk önce ben girecektim oraya. Neyse, bize de karanlık kaldı arkadaşlar. Umarım kötü bir şeyler olmaz. Şöyle içeri doğru girelim bakalım. Aa! Aa, burası ne kadar korkunç böyle be.
Olamaz Göğe amca şuna bak. Her yerde ışıklar var. Aa, çok sıcak burası. Olamaz. Amanım bir dakika. Bana bir şeyler oluyor. Göğe amca. Olamaz. Olamaz. Aa! Aa! Göğe amca. Aa, ne oldu bana böyle?
Oha arkadaşlar şuna bakın. <laughs> Tombiş ışıktan sarardı.
Olamaz, benim mavi tüylerim nereye gitti Göğe amca ya? Ben niye sapsarı oldum?
<laughs> Tombiş ama çok komik oldun ya. Sapsarı tüylerin oldu ışıktan dolayı.
Of ya, keşke bunu seçmeseydim.
Ya öyle çakallık çukallık yaparsan işte böyle görürsün gününü. Neyse, benimki de zaten o kadar da korkunç değilmiş ama arkadaşlar karanlık tarafta da bayağı bir iskelet var. Şuna bakın ya. Iy, çok ürkütücü. Neyse ben ilerliyorum Tombiş, hadi bakalım. Aa, önümüze tekrardan kapılar çıktı arkadaşlar. A kapısı ve burada da asit kapısı var.
Göğe amca, hangisi seçeceksin?
Acaba hangisini seçsem ya? Ben asidi seçiyorum Tombiş. Ben asidi seçtim.
Ezik seni. Kesin başına kötü bir şey gelecek. Ben de A kapısını seçtim.
Ha, demek ki öyle. Sen bir ters köşeyi de gör bakalım. Neyse arkadaşlar, biz de asit kapısına girelim bakalım. Ha, bu ne ya? Oo, şuna bakın. Her yerde asitler var arkadaşlar. Ne kadar da korkunç.
Olamaz. Bu dev örümcek de ne böyle Göğe amca? Aa, çok korkunç.
Oha! Tombiş o da ne?
Göğe amca burada dev bir örümcek var. Aa, bana saldıracak galiba. Aa, aa, Göğe amca bana saldırıyor bu.
O arkadaşlar Tombiş'e dev örümcek saldırıyor. Oh, oğlum bu ne böyle? Hayatımda ilk defa böyle bir örümcek görüyorum.
Aa, Göğe amca amanım ısırıyor beni. Beni ısırıyor. Au, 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 anam, anam. Aa.
<laughs> Arkadaşlar Tombiş'i dev örümcek yedi. <laughs> İyi ki de var ya A kapısını seçmemiştim. Neyse hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar ben de burada asit parkurunu yapacağım. Hemen şimdi şöyle atlayalım. Oo, çok dikkatli olmamız lazım. Çünkü arkadaşlar şuna baksanıza. Bloklar bayağı bir küflenmiş ve çürümüş durumda. O yüzden her an kırılabilir. Hemen şöyle şuraya atladım. Sonrasında buraya şöyle. Hadi bakalım, hadi bakalım. Bu asit parkurunu yapacağım. Yapacağım her şekilde ve tamamdır. Yapmayı başardım. Ve kapıyı açıyorum. Ha? Bu da ne ya?
Olamaz. Göğe amca bu Squid Game bebeği.
Yeşil ışık, kırmızı ışık oyununa hoş geldiniz oyuncular. Ben yeşil ışık dersem hareket edeceksiniz. Kırmızı ışık dersem duracaksınız. Yoksa elenirsiniz.
Aa, Tombiş Squid Game oynayacağız.
Yeşil ışık.
Tombiş koş! Tombiş koş! Koş koş koş!
Kırmızı ışık.
Ha, Tombiş dur. Sakın aman diyeyim hareket etme Tombiş.
Göğe amca vallahi çok korkunç burası. Ama osuruğum geldi, osuruğum geldi.
Osuruğun mu geldi bak? Osurma sakın oğlum. Allah cezanı vermesin.
Yeşil ışık.
Allah'tan duymadı. Koş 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 koş.
Kırmızı ışık.
Hayır. Olamaz. Burada kaldım ben.
<laughs> Göğe amca orada kaldı, Göğe amca orada kaldı.
Oh, sus Tombiş, beni güldürme ya. Zaten osurdun leş gibi kokuyor burası. Of arkadaşlar. Bu ne zaman yeşil ışık diyecek ya. Vallahi da korkuyorum abi. Vurursa eleniriz bir anda.
Yeşil ışık. Kırmızı ışık.
Yaşasın! Geçmeyi başardım. Uhu! Aha bir dakika, orada kapılar var Tombiş. Bu ne? Tombiş Gürol. Ana burada isimlerimiz yazıyor.
Evet Göğe amca, o yüzden bu kapı benim kapım, diğeri de senin kapın.
Tamamdır o zaman. Ben de o zaman kendi kapıma giriyorum. O burası neresi böyle be? Aa, burada bir şey yazıyor arkadaşlar. 5 dakika boyunca güvenli ev inşa edin. Tombiş! Demek ki herkes burada kendi güvenli evlerini yapacak ve sonrasında da 5 dakika sonra savaşacağız.
Aynen öyle Göğe amca, seni yeneceğim.
Aha, yaratıcılık moduna geçtim. Oo, hem de 5 dakikalık.
Ben de Göğe amca ve ben evimi katman kayasından yapacağım.
Of ya arkadaşlar, katman kayasını seçti Tombiş. En iyi bloğu seçti. O zaman biz de ona benzer ne yapabiliriz? Obsidian Blue.
Aynen öyle arkadaşlar. Ben de buraya şimdi obsidyen bloğundan bir ev yapacağım. Hem de çok güvenli olması lazım. Tombiş'i yenmemiz lazım arkadaşlar. Tombiş'i öyle böyle bizim yenmemiz lazım abi. Açarı kuçarı kaçarı yok yani bu işin. Hadi bakalım. Şöyle evin yanlarını inşa edelim hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar. Çok az bir zamanımız var. Yaratıcılık modu sadece 5 dakika için geçerli. 5 dakika sonra yaratıcılık modumuz bitecek ve savaşımız başlayacak. O yüzden hemen şöyle evimizi yapalım.
Göğe amca istediğin kadar uğraş. Ben seni yeneceğim oğlum, seni yeneceğim.
Ya Tombiş hadi oradan ya. O zaman Çalışkan ailesine soralım. Arkadaşlar yorumlara yazın bakalım bir. Sizce bu savaşı kim kazanır? Ben mi yoksa Tombiş mi? Kimin tarafını tutuyorsunuz, yorumlara yazın.
Tabii ki de benim tarafımı tutacaklar Göğe amca.
Ya yürü git oradan Tombiş ya. Seni kim niye tutsun oğlum? Sen ezin tekisin. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle bloklarımızı şuraya koyuyoruz. Şöyle şöyle. Tamamdır. Şimdi diğer tarafları da şöyle koyalım bakalım. Of, tam bir kale gibi oldu ha. Efsane durmuyor mu arkadaşlar? Çok iyi gözüküyor. Şuna bakın. Bayağı iyi. Şimdi buraya arkadaşlar güvenlik kapı koyacağım. Hemen şöyle bakalım güvenlik kapılarımızda neler varmış. Oo, bu güvenlik kapı çok hoşuma gitti. Şuna bakın. Oo, kapkalın bir kapı arkadaşlar. Füze bile işlemez. Hemen şimdi arkadaşlar evin içini inşa edelim. Buraya şöyle iki tane yatak koyacağım arkadaşlar. Sonrasında da buraya bir tane şöyle savaş sandığı koyacağım. Bu sandığın içinde arkadaşlar silahlarım ve zırhlarım var. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Bir tane çalışma masası alalım. Bir tane de fırın alalım arkadaşlar. Fırınımızı şöyle koyalım. Çalışma masamızı da şöyle koyalım. Tamamdır. Evin içi işte oldu. Şöyle kapılarını kapatalım. Ve şimdi sıra geldi evimize tuzaklar hazırlamaya. Evimize tuzaklar yapacağız arkadaşlar. O yüzden hemen şöyle buradaki yün bloklarını şöyle kırıyorum. Bunları da şöyle kırıyorum. Buraya arkadaşlar lav dökeceğim. Lav. Ve Tombiş evime yaklaşamayacak bile. Hemen şöyle lavlarımızı dökelim bakalım şuralara. Hop hop, buraları da şöyle koyalım. Sonrasında arkadaşlar buraları da şöyle yerleştirelim lavlarımızı. Tamamdır. Sonrasında buraya da şöyle işte oldu. Lav tuzaklarım da hazır. Ve son olarak da arkadaşlar evimin yanlarına siperler yapacağım. Tombiş'le buradan savaşayım diye. Hadi bakalım, aynı şekilde buraya da şöyle yapalım. Tamamdır. Siperlerimiz efsane oldu. Şuna bakın. Bir dakika bir dakika, buraya da koyalım. Heh, işte şimdi oldu. Güvenli evim bitti. Ha, bir saniye. Olamaz. Yaratıcılık modum gitti.
Benim güvenli evim bitti Göğe amca. Bak kakao tuzaklarım var.
Ama şimdi işini bitireceğim Tombiş. İçeri girip zırhlarımı ve silahlarımı alacağım. Hadi bakalım arkadaşlar. Tombiş'le savaşımız başlıyor. Hemen şöyle zırhlarımızı alalım. Bunları hemen şöyle giyelim. Ve silahlarımız elimizde olsun. Ve Tombiş'le savaşımız başlasın. Hemen şöyle gidelim, siper alalım. İşte bu. Tombiş bakalım nerede arkadaşlar. Şöyle bakalım. Aa, Tombiş hala içeriden çıkmadı.
Göğe amca buraya gel.
Aa, Tombiş zırh giymiş arkadaşlar. Buraya gel Tombiş. Bam bam bam. İşini bitireceğim. O atış ediyor, atış ediyor. Bir dakika. Şu dürbünü silahımı açtım. Bam bam.
Hayır olamaz. Git buradan, git buradan.
Haha, Tombiş seni yeneceğim, seni yeneceğim. Hemen şöyle alan değiştirelim arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Hemen şöyle yerimizi değiştirdik. Bakalım nerede Tombiş? Ay işte orada. Buraya gel Tombiş. Ya al bakalım, al bakalım, al bakalım.
Olamaz, olamaz.
Ha, neredesin? Buradasın. Aa, mermi bitti. Mermi bitti arkadaşlar. Onu dürbünü silahla vuracağım. Tam dürbünü silahla vuracağım onu. Hadi bakalım şöyle. Tam şöyle şuradan. Güm! Yaşasın! Aa, savaşı ben kazandım. Ben kazandım.